Çanakkale'den, merkezden gelen Türkmenlerimiz, Türkmen kadınlarımız, çeki dediğimiz üste bağlanan pembe ile al yeşilden oluşan yemeniler yine alnına takılır ve evet görüyorsunuz dokuma kumaşlar kendine ise uzun olur.
Cümle alem uykusunda yatarken kimseler görmeden yaroy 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 geldi. Beklemeli o sultanın eşiğini
Könçeklerde isteğe bağlı olarak özel işlemeler, tasarımlar yapılır ve günlük kıyafetlerde ise bu erkeklerde siyah renktedir. Evet, terlik erkeklerin başa taktıkları beyaz renkte olan başlığıdır.
günde yüz bin kere yüzme döndürüm görüyorum gidiyorum.
Evet, alkışlarla sahneden onları uğurluyoruz. Üzerlerine giydikleri içe giyilen beyaz. Evet, ortada buluşup sizleri selamlıyorlar. Edremit yöresinin bu güzel köylerinden. Evet. Efendim şalvarlar ise könçek ismini alır. Tanıtıyor. Hemen alkışlayalım.
Sinamı yaraya yaroy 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 uykusunda yatarken kimseler görmeden yaroy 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 yaroy.
Çok güzel değil mi? Anneli ve kızlı kadınlarımız. Çeki dediğimiz üste bağlanan pembe ile al yeşilden oluşan yemeniler yine alnına takılır ve evet görüyorsunuz dokuma kumaşlar bir yürüyelim. Kotur gibi şalvar giyerler ve beyaz olur. Buna da könçek denir. Erkekte kısa, kadında ise uzun olur.
Beklemeli o sultanın eşiğini.
Könçeklerde isteğe bağlı olarak özel işlemeler, tasarımlar yapılır ve günlük kıyafetlerde ise bu erkeklerde cepken, yine bir taka hemen üzerinde yine geçmişten gelen pırıltılarla bezenmiş, gümüşlerle bezenmiş, bellerine taktıkları kemerle, aksesuarla tamamlamışlar.
Yarim, ikisine de hürmetim var. Biri anam, biri yarim. Birisi var etti beni, birisi yar etti beni. İkisinin de ayrıdır yeri.
Efendim gelinlik kepez düzülmesi diyoruz. Eski tarihlerden beri her evde hanede oğlu ve kızı olan, evlenecek olanların anneleri oğlan evine... Metin Metin Aktaş, meclis üyelerimiz burada. Efendim Edremit Belediye Başkanlığı tarafından onların himayelerinde gerçekleştirildi. Gülizar Erken'in koordinasyonuyla ama muhtarlarımızın o güzel çalışmasıyla.